Merhaba, ben dijital asistanım. Dijital dünyada yol arkadaşınım. İşlerini, aktivitelerini yapman için yardımcı olacağım. Farkındalık koçu Meyra İlknur Mısır ile randevum var.
Bugün birazcık kendimi yine kötü hissettim de o yüzden sizi arayayım dedim. Ya ben şöyle geceleri uyuyamıyorum bugünlerde, neler yapabilirim diye size bir danışmak istedim de.
Eee, anlıyorum, uykusuzluk çekmeni de anlıyorum. Yaşadığımız şeylerin mutlaka etkisi var ama eee, en kısa çözüm olarak belki bir birazcık eee, meditasyon videoları izlemeni öneririm.
Günaydın Ümran. İstanbul'da hava durumu yirmi derece ve güneşli. Bugün Zoom'dan dersin var.
Paylaşayım. Belki bir kıvılcım olur.
İyi dersler.
Ee, bugün bizim dergiye baskıya yolladığımız gün. Yani tam zoom'un yirmi bir yirmi ikisinde yolluyoruz. Dergi geldi. Arkasından bir de bu sevincimi de size paylaşayım.
Günlük vaka sayısı artarak devam ediyor. Spor eğitmeni ile ders saatin başlamak üzere.
Ya hep böyle uzaktan mı görüşeceğiz ya böyle?
Bunlar da geçecek, bana güven. Görüşeceğimiz günler için hazırlık gibi düşün.
İnşallah. O zaman başlayalım.
Elim yukarıda. Kalktım. Çok güzel. Ve döndüm.
Evet böyle. Aferin Ümran.
Diğer tarafa döndüm.
İyi gidiyorsun.
Öndeki dizimi büküyorum.
Sevgili görüntülü arıyor. Sevgili görüntülü arıyor.
Merhaba, ne haber?
Merhaba. İyi ya, ne olsun.
Merhaba.
İşte evde öyle can sıkıntısı, ne yapayım?
Park, parkta görüşelim istersen, olmaz mı?
Parkta mı?
Evet.
Yasaklar var biliyorsun. Yapma gözünü seveyim ya. Ay kapı çaldı. Ben dışarıdan yemek siparişi vermiştim de. Ben seni arayacağım sonra, tamam? Kapatmam gerek.
Online diyetisyen randevum yaklaşıyor.
Bugün yaptığın yemeğin fotoğrafını atmadın.
Hmm. Ben size göndereceğim birazdan. Tamam.
Merhaba Ümran Hanım.
Merhaba.
Ben bilişim uzmanı Burak. Telefonunuzdaki dijital asistandan memnun musunuz?
Evet, memnunum. Hatta kendisiyle arkadaş oldum bile diyebilirim yani.
Öyle mi? Çok güzel haber. Bu tarz uygulamaları geliştirmeye çalışıyoruz. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
Birazdan online konser var. Uzaktan da olsa eğlenmek ister misin?
Yanarım, yanarım, ne yapsam yanarım. Aa, gecelerin hesabını kimlere sorarım? Uuu.
Ben de söylemek istiyorum. Yanarım, yanarım, ne yapsam yanarım. Aa, oluyor mu? Oluyor mu?